Evet, evet.
Devam ediyor.
Aynen.
Kanala abone olun, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Çek, derinden çek.
Arkadaşlar İstanbul.
Sen nerede kaldın gene Karabatak? Biz aramıyoruz da biz durduk diye. Basıyorsun gidiyorsun ya, sürüden ayrılma bak, kurt kapar kurt.
Evet arkadaşlar Millet Bahçesi'ne geldik. Semih Bey'in bisikleti 10.000 Watt KW gücünde, özel yapım. Kadrosuna kadar özel yapım arkadaşlar. Kendisi böyle cihazlar tasarlamış koymuş. 5000 Watt nominal gerçekti değil mi? Nominal 10.000 Watt beyinden dolayı arkadaşlar.
Evet. 5000 watt nominal gücü var.
Evet.
Beyin 10.000 watt güç veriyor. O şekilde motor freni var, rejeneratif özelliği var.
Ahmet, Fener'de bir tane şey var.
Rejeneratif, evet. Aynı şekilde arkadaşlar yolda 110'u görüyormuş. Çünkü biz geldik şimdi gelirken de baktık yolda harbiden yani sol şeridi kapatıyor gidiyor. Cihaz kendi özel yapım. Kaç paraya mal oldu?
100.000.
100.000 liraya mal oldu. Evet. Arkadaşlar ama zevkli, gördüğünüz gibi motor şeklinde cihaz. Harika bir motor.
Buradan bir tekrar tutalım, bir şey alalım.
Biz de test ettik. Hatta boşta gücünü gösterelim.
Kaldıralım. Boşta gücünü gösterelim.
Zaten yoldaki gücünü arkadaşlar az çok anlar.
Yaptır. Kaldıralım. Hadi bakalım. Hop.
Bir saniye ben şuraya geçeyim.
Basayım. Ben de kaldırayım da yardım edeyim sana.
Evet arkadaşlar bakın şimdi ekrana.
Şimdi bir bas. Bas.
Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkaya çek. Çabuk arkaya çek.
Tamam bırak. Şuna bakın arkadaşlar, efsane ya. Yani 110'u yolda geliyormuş kendisi. Kendi özel yapım arkadaşlar, kadrosu falan gördüğünüz gibi şuralar komple. LiFePO4 batarya var. Kaçtı amperi?
87 volt 42 amper.
87 volt 42 amper LiFePO4 batarya var arkadaşlar kendi. O da aynı şekilde özel yapım. Lambaları var. Gaz kolu var. Motor şeklinde. Herhalde motora ait değil mi normalde şunu?
Evet, motor şey.
Evet, motora ait şey.
150 yapıyoruz.
Arkadaşlar 100 kilometre menzili var. Tabi bu yüksek hızda. Eğer bunda 3. viteste kullanırsam diyor 150'leri görebiliyorum diyor kendisi.
Hatta öne motoru da takacak herhalde.
Normalde önde motoru var değil mi bunun?
Evet, çift motorlu şu an ön motor devre dışı. Şu da onun ekranı oluyor.
Devre dışı. Evet, burada da bunun ekranı, diğer ekranı var arkadaşlar.
Ön motorun kontrolcüsü işte.
Yani çok güzel olmuş, çok zevkli bir makine. Tabi tehlikeli, gazla binmek şart buna da. Uzun yolda tehlikeye girmediğin sürece makaslara falan hiçbir sorun yaşamazsınız.
Ben bir 6. viteste kalkmak istiyorum.
Evet abi test edelim bakalım bu cihaza. Biraz ufaktan hızlan ama tehlikeye girmesin burası çünkü şey.
Efsane gidiyor ya.
Ben en çok 110 basarım.
110 bastım. Tamam tamam yeter. Arkadaşlar gördüğünüz üzere cihaz anında fırlıyor. Nasıl?
Bu Ankara'nın her yerini gezdim.
Tabi arkadaşlar sadece bunun bir eksi yanı var. Frenler güçlendirecek arkadaş. Frenleri güçlendiği zaman bu cihaz harbiden tam bir binilecek kıvamda. Şu an frenler tabi idare ediyor, ayrı mevzu da. Çok balata harcıyorsun değil mi bunda?
Burada eğer yer oldu mu?
Evet, 150 kilometrede bir balata değiştiriyor.
O 150 kilometre balata. Arkadaşlar cihaz bu şekilde. Yani biz de kullandık, test ettik. Ya efsane bir şey.
Bir tanesi 750 var.
Arkadaşlar çekilişimize de az kaldı. Yani bir hafta içerisinde çekilişi de gerçekleştiriyoruz. Teşekkür ederiz. Abone sayımız hızlı bir şekilde arttı. Sizlerin desteğiyle devam ediyoruz yola. Takipte kalın. Instagram adresimizi takip edin arkadaşlar. Cihazın daha detaylı gündüz videosu gelecektir. Bu şekilde arkadaşlar. Biz de bu şekilde geldik buraya Millet Bahçesi'nde arkadaşlarla. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video zaten devamına ekleme.
Hızlanma milisaniye 500 yaptım bunu.
Şöyle hem buraya da gösterelim.
500 milisaniye ne yaptım?
Arkadaşlar burada kalkış acceleration, yani ani kalkışta verdiği tepkiler.
Şu programı çözmem lazım.
Cihaz BMS akıllı dengelemeli olduğu için akıllı BMS. Şuradan program bu şekilde. Nazar değdi. Olur olur öyle. Android'tir, olur öyle şeyler.
Kapıdaki güvenlik bize ne şikayet etti la? Şuradan olay çıkarttılar.
Şey burada bir olay varmıştı da bizi şey zannetti ya
Bizi ne zannettik diyor. He.
Evet, telefon bir dondu, bir
orada.
Vay!
şey oldu telefona.
Evet o normal arkadaşlar, onu keserim
Hoca reis!
Şimdi neredeydi o?
ben zaten.
Hoca reis ne yaptın? Neredesin? Aleykümselam.
Şunu 500 yapmıştık.
Ha şöyle hatta yakından göstereyim.
Millet Bahçesi.
Bunu 10 yapmak lazım.
Acceleration değeri 50 idi o değil mi?
Çocuklar durumumuz nasıl?
10 yaptık, bir de öyle bakacağız.
Ne diyorsunuz? Çocuklara sorayım.
O hızlanma süresi o zaman abi.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere lambalar da özel.
Kurtuluş'a mı gelirsin biz yoksa çıkarken Bahçeli turuna mı
He, öyle mi?
Ahmet bizim cihazlara bakar ol ciğerim de.
katılarsın? Nasıl yapalım?
Ahmet cihazlara bakar olun da.
Aynen abi.
Şöyle yapalım reis, sen Kurtuluş Parkı'na doğru gel, biz buradan.
Kalabalık. Şimdi mi bakalım diyorsunuz?
Ahmet ne yapalım? Buradan tura çıkalım mı şeye?
Vallahi ben de ilk defa deniyorum bunu şu an.
Bahçeli'den sonra.
Abi direkt geçecekse öyle
He.
Şimdi park olacak bakalım.
yapalım hani çok kalmaz.
Evet bakalım
Ona indir.
O zaman şöyle buradan reis sen şimdi evde misin?
arkadaşlar, şimdi aynı hızlanması değeri yükselttik. Değeri yükseltince çok yavaş hızlandı.
Tamam, sen oradan Kurtuluş Parkı'na gel. Biz buradan çıkarken seninle şeyde buluşalım.
Şimdi bakıyoruz. Ahmet. Ha evet.
Çık deyince Bizim nerede diyelim sana hani şu
Sanki biraz daha şey
Tabii
evlerin göbeği var ya.
oldu.
daha iyi oldu abi.
Daha iyi oldu bak. Evet aynı.
Bak direkt atağa geçiyor yani.
Tamam sen direkt bas gel o zaman şeye. Ya o şeylerde hani direkt geleceğiz buluşacağız işte Bahçeli'ye
Aynı. Ama işte bunda
Ya bu motora zarar verir mi ama?
gideceğiz reis.
işte zarar verir mi? Bence verebilir.
Bahçeli'ye doğru geleceksin ya şu şeyin oradan.
Bence biraz yükselt onu.
Bir anda gücü veriyor.
Çünkü bir anda veriyor gücü. Şimdi bir de
Abi çok bence uzun kullanılan
Şöyle
bir şöyle bir çekelim bir de.
da.
Aynen bu şekilde bir kalkış yapalım.
Oraya gel. Tamam reis oradan buraya geleceğiz.
Sıkıntı. Arkadaşlar cihaz çok güçlü bir cihaz. Yani bunu başka birisi kullansa Allah korusun. 10.000 watt KW gücü. 5000 watt normalde motor gücü de beyinden dolayı 10.000 watt'ı gösteriyor. Yani beyin biliyorsunuz her şey.
En başta var.
Oo çok iyi. Evet arkadaşlar biz de yola çıkıyoruz. Diğer arkadaşlarla tur yapacağız biraz.
bunu tekrar yüze
Detaylı videolara gelecek arkadaşlar. RX6 cihazımız da burada. Bunun da gündüzde detaylı videosu gelecek. Kanalda takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bahçeli Evler'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kurtçu Sülodayım aramızda yoktu, geldi.
Geldik geldik, gelmez olur mu lan? Neredesiniz lan?
Adamın kralı. Dayım benim, dayım Allah'ına kurban. Dayım gene yapmış ışıklarını.
Şey lambalar da fenaymış ya.
Aynen arkadaşlar.
Değişelim.
Görüyorsunuz maşallah. Gene geziyoruz. Daha eksik olanlar var arkadaşlar aramızda. Bu şekilde Ankara'da böyle yeni mahalle işte Çankaya, Kurtuluş'ta falan olanlar varsa geziyoruz arkadaşlar.
Polis selam verdi. Vallahi bir önceki böyle yaptı.
Bu da 10.000 wattlık cihazımız, gene burada geziyoruz.
İçeri girdik. Görevli ne diyor biliyor musun?
Kelle nerede? Kelle hocamız.
O camide ya. Dibine geldik abi anahtar düşürmüş burada.
Camiye mi gitti? Evet Kelle hocamız, yani Cevat Kelle hocamız camiye gitmiş.
Polis zannediyor herhalde.
Arkadaşlar gezinti yapacağız. Zaten
Gezinti bahçenin gezintisi devam ediyoruz.
videoya ekleyeceğim zaten bu şeyle birlikte, cihazla birlikte.
Oto ne yapıyor? Satmış mı?
Bir şey değil mi?
Çardakçı Emir Bey de burada arkadaşlar.
Zengin de yani.
Zengin.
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 Arkadaşlar zengin bizi çubukta gezdi.
Grubun zengini.
Grubun zengini RX-5'ci hızlı. <laughs>
Fakirlerle dolaşıyor. İş yapmak için.
Ayna bak çıkak o zaman.
Hadi başlayalım.
Hoca gelmeyecek mi o zaman?
Hoca beni bekleyin dedi. Ne yaptı lan? Ha gelin mi?
O kadar basamaz.
Nasıl sesi?
Sıkıldığın zaman değişelim.
İyi iyi.
O telif yeriz, ben uzaklaşayım. Evet arkadaşlar RX6 Plus cihazımız da burada. RX5'te yan yana bir koyalım. Şöyle bir koyalım, yakalım. Kadro açısından.
Zenginler bir arada dursun, fakirler de bir arada dursun.
Arkadaşlar akşam görüntüsü, gece görüntüsü çok güzel. Şu özellikle şu iki lambalar, yani kartal göz gibi. Şu şekilde arkadaşlar.
Ez geç onları sen.
Vallahi abi zaten eziyor.
Geçemiyor mu?
Yok.
Sülo dayı 140 boşta 140 yapıyor. 110 yapıyor yolda.
Bunun torku mükemmel ama.
O kalkışta biraz daha şeydi ama bu tabi.
Şey yaptırdım pezevengi ayarını.
Ha, o pezevenk kim abi?
Matrix mi?
Demeyelim, lazım olur şimdi gene gideceğiz.
<laughs>
O pezevenk gitti sene gene ama yapmış yani olmuş.
Gene yaptım.
Yaptım abi.
Pezevenk zaten başta yanlış yapmış. Hiç ayarlamamış ki. Gene aynı pezevenk yaptı öbür pezevenk.
Amına amına koyayım yapıyoruz diye bozuyorlar lan.
Abi diyecek bir şey bulamıyorum. Arkadaşlar bu şekilde. Ne yapalım, çıkalım mı?
Nereye gidiyorsunuz?
Şimdi bir Bahçeli 7. caddede dolaşıp tekrar Kurtuluş'a falan geçeceğiz.
Vallahi her yere gideriz siz.
Geziyoruz evet, sıkıntı yok. Ankara bizim bugün. Şöyle tekrar göstereyim makinayı.
Ki
Şu şey değil mi? Telefondan şarj falan ediliyor.
hem telefon şarj edin, hem hava sıcaklığını görün, hem de 12 volt sistemin durumunu biliyor.
Ha, sistem durumu çok iyi. Arkadaşlar bu da böyle GPS. Orijinal gösteriyor değil mi? Gerçek değerleri gösteriyor.
Tabii orijinal.
O Cisim motor. Çok iyi ya. Yani soracağınız sorular olursa Serhat Bey burada. Semih diyorum yani kendisine de.
Evet.
Serhat bir şey yani Serhat ben karıştırdım hani benim hatam.
Bir ara şunu lan.
Semih Bey.
Kelle geliyor mu diye bekliyoruz seni.
Serhat değil, Semih.
Semih mi?
Evet.
Vallahi bir ara lan.
Kafam karıştı iyice. Tamam arkadaşlar, anladınız yani. Sorularınızı sorun, ben kendisine sorarak size cevaplarım zaten. WhatsApp grubumuzda kendisi. WhatsApp grubumuza da gelebilirsiniz arkadaşlar. Geziyoruz bu şekilde. O ne? Tren geliyor. Bu şekilde arkadaşlar.
Bu türler hep bozuluyor bak, en güzeli bu.
Evet, 200'lük motorla şu an kalkış yapacak. Kalkın kalkın kalkın. Yok. Aldı aldı. RX-5'ten şovlar.
Burası. Şimdi ileriden başlıyoruz.
<laughs>
Demir kardeşimiz. Şey, düzlükte yapayım. Şurayı geçelim, ışığı geçelim.
Kral gidiyoruz mu?
Uzakları da geçelim.
Tamam o zaman. O zaman ben şöyle bir görüntü alayım biraz.
Anam. Sen kafadan bir görüntü al.
Arkadaşlar.
Koktu la.
Koktu lan kral. İnovalar yandı arkadaşlar. Şöyle çekil.
Evet, geçiş yapıyoruz arkadaşlar.
Makinamız çok iyi arkadaşlar. Arka balatasını yedi. Şimdi balata var yanımızda. O balatayı da Kurtuluş Parkı'nda değiştireceğiz. Ondan sonra yola devam çünkü tutmuyor. Hadi ben gene çekeyim şöyle. Geçin geçin. Evet geçiyoruz. Geç abi.
Ne diyor? Herkes soruyor.
Neymiş abi? <laughs> Evet biraz hızlı yaptık arkadaşlar.
O ne lan abi? Harıl harıl ediyor maşallah. Ha? Evet. Şovlar senden. Yap şovunu kral. Çekiyorum çekiyorum. Kaçta basıyor? Oo, bayağı hızlı gidiyor 52 ile. Arkadaşlar gördünüz, oturarak Emir RX5'ten şov. Kameralandın bebeğim. Evet, 60 yaptık. Arabayla yarıştık. Bizimkileri de çekelim. Ahmet geldi.
Ben gidiyorum abi.
Nereye gidiyorsun? Gel bir kurtuluşa gireydik. Arkadaşlar yolculuğumuzdan geldik. Yalnız bu cihazın arka balata bitti. Şöyle gördüğünüz üzere. Şu an onun değişimini yapıyoruz. Elimizde yedek balatası var. Şöyle gördüğünüz gibi. Reis balata bayağı bir şey oldu değil mi aslında? Arkadaşlar evet, yani elini değemiyorsun cidden hani motora da balataya da.
Eline değemez.
Çünkü bu cihaz hem ağır 60 kilo olduğu için hem de güçlü bir cihaz olduğu için balata buna dayanmıyor.
Ama elini yakır.
Tabi buna ilerleyen projede daha kalın disk değil mi? Yani daha sağlam.
Evet, motosiklet diski falan.
Motosiklet evet olabilir. O sistem yaparsak daha sağlam olacağına eminiz.
Arkadaşlar bu şekilde kanalımıza abone olalım. Takip edelim. Instagram adresimizi özellikle çekilişimiz oradan gerçekleşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Değişimini sağlıyoruz. Kanala video zaten yüklenecek.